A K P Seyir Defteri. Ak demekle bitmiyor yapılan yolsuzluklar, Kirletilmiş değerler, apaçık hırsızlıklar, Pişkinliğe vurulan adi ahlaksızlıklar, Adalet istemekle kalkmıyor haksızlıklar. Rezillikler diz boyu, ahlaksızlık her yerde. Tiranların yüzünde ne haya var ne perde. İflah olmaz zalimler, soysuzluk vardır serde. Eğrilmişse bir kere çare yoktur bu derde. Rotası bozulanın yönü hiç belli olmaz. Doğru yoldan kaymışsa ona çare bulunmaz. Ortalıkta dolanır, milletten de utanmaz. Gayya kuyusu ona, o ki Allah'tan korkmaz. Ailece giderler, onlar ateşe yolcu. Ne yapmışsa soracak adil olan sorgucu. Ondan sormaz ne namaz, ne hacı ne orucu. İmandan sorulacak o putperest soyguncu. Amerika, İsrail bir proje yaptılar. Gerçek İslam'a karşı A K P'yi kurdular. Bazı hain İslamcı yazarları buldular. Yalancı yazarlarla halkı hep kandırdılar. iki binli yıllarda komşu ülkeler dosttu. Hain A K P'liler komşulara kin kustu. Sınır komşularımız birer birer hep koptu. Erdoğan için yalnız Amerika tek dostu. Halk sefalet içinde. Zulüm sarmış her yanı. Soyguncular yaşarken halk bulmuyor soğanı. Allah kitap diyerek söylediler yalanı. Halkı uyuturlarken yaptılar o talanı. Üzerinize olsun Yüce Rabbin laneti. Allah din kitap ile aldattınız milleti. Yolsuzluklar yaparak yığdığınız pis serveti, mahvettiniz İslam'ı, mahvettiniz devleti. on yedi ve yirmi beş Aralık'ta vurgunun, döküldü hep ortaya yapılan o soygunun. Yolsuzlukları çıktı Erdoğan'ın oğlunun, dili olsa konuşur para dolu kutunun.
A K P bakanları sanki mafya babası. Hepsinin de evinde dolu para kasası. Hırsızlıkta bunlardan daha bulunmaz hası. Kalplerini karartmış Soma kömür karası. Sanmayın ki tüm bunlar sizlere kar kalacak. Bir gün halk uyanırsa sizden hesap soracak. İhtişamlı sarayı başınıza yıkacak. Çaldığınız serveti birer birer alacak. Sizden önce de kimi milleti soyup gitti. Yalanları yüzünden halk ona lanet etti. Bıraktığı altınlar suyunu çekti bitti. Ona bir şey kalmadı. Cehennem ona yetti. Herkes yaptığı suçun cezasını çekecek. Her zalim yaptığının hesabını verecek. Dünyada vermese de ahirette verecek. Yüce Allah sizleri cehenneme sürecek.